Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yanımda İzzet var.
Düşüyorum. Düştüm.
Arkadaşlar bu serinin adı Mimarcraft olacak. Ve zaten anlamışsınızdır az çok. İkimize de böyle alan oluşturduk ve araya bir panel çektik. Şimdi biz birazdan videoyu durdurup evleri yapacağız. Ondan sonra da kapıştıracağız. Şimdilik videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Evleri kapıştırırken geri başlayacağız. Arkadaşlar şimdi evleri bitirdik. Ben İzzet'inkini bayağı merak ediyorum. Kesinlikle bakmadık. Şimdi İzzet ilk istersen benimkini bir beraber bakalım.
Tamam, geliyorum abi.
Gel.
Uf.
Ben seninkini.
Sen kesin beni yendin. Sen çok iyi yapmışsın.
Ben kendimden bu kadar beklemiyordum. Yani çok güzel oldu bence.
Abi sen çok iyi yapmışsın.
İzzet'inki de hafif gözüküyor. <laughs>
Sen kendininkini çok iyi yapmışsın. Vallahi senden bu kadar iyisini beklemezdim ben.
Sen bir gez. Ben de kendimden. Şöyle detaylara bakın, detaylara.
Uf, çok güzel yapmışsın lan.
<laughs> Yaşarız artık.
<laughs>
Evin içinde göstereyim. Burada şöyle bir yer.
Ama benim bir özelliğim var.
Burası havuz.
Bir özellik yaptım yani.
Ay kırdım yanlışlıkla.
Neyse.
<laughs> Bir şey kırdım.
Şunun üstüne bir tane kitap koysaydım güzel olur.
Uf, çok yoruldum, uğraşamadım. Burada da işte böyle bir yer. Buradan kamp ateşimiz, fenerlerimiz falan filan.
Sen de mi fener koydun? Benimki daha çok orman tarzı bir şey falan oldu.
Ben seni beklerken gördüm ben seninkini az bir şey.
Gel hadi gidelim. Şimdi benimkine gidiyoruz arkadaşlar.
Şöyle son bir. İzzet'inki savaştan çıkmış <laughs> ev gibi.
Ya ama hayır, benimki daha çok orman tarzı bir şey.
Ama detaylar güzel duruyor. Bak mesela şu fenerleri güzel oluşturmuş. Bu ne lan, cephaneli? Oho!
Bir de sen şu en üstteki alta bak.
Oha, bununla uğraştın mı?
Ha.
Niye? Uf.
Oraya bak bak. Çok güzel değil mi oradaki?
Nereye?
Evet gel üstte kata göstereyim.
Bir sen bekle bakalım iyice. Bu ne?
Sen mutfak falan yapmamışsın ayrıcalık olarak.
Televizyon.
Ana
Ya ben bu kadar uğraşmadım ki, ne bileyim ben.
şuraya şey koymayı unutmuşum <laughs> yatak odasının üst duvarına.
Bakayım.
Neyse.
İzzet seninki de bayağı güzel olmuş da bence benimki daha modern.
Evet. Ben daha çok orman tarzı gibi bir şey yaptım.
Seninki de güzel. Aynen şey.
Şurası da mutfak, gel bak.
Vay. Lan inemedim aşağı. Abi güzel yapmışsın. Her yerden bir şey çıkıyor ya, çok güzel olmuş. Buradan da aşağı iniliyor.
Her şeyi sıkıştırmaya <laughs> çalıştım vallahi.
Çok güzel olmuş bence.
Arkadaşlar bu arada herhalde biz evleri yapıp kapıştıracağız demişiz ama yine de şey de yapacağız.
Ay gene kırdım. Ya kale male mesela, havuz falan.
Kale, havuz, böyle farklı şeyler yapıp da kapıştıracağız.
Kimin kazandığını arkadaşlar siz söyleyin. Bence benimki bir tık daha üstün gibi. Hani ikisi de farklı kategoride olduğu için.
Evet. Sen bir de buraya havuz da yapmışsın ya.
<laughs> İzzet atladı. Bu kadardı arkadaşlar. Bu seriden daha fazla gelmesi için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.